Hello. Neredesin? Neredesin?
Merhaba, yine bir vlogda birlikteyiz.
Şu an sesim inşallah duyuluyordur. Yanımda Melisa var.
Selam.
Yeah! Teşekkürler, bu kadardı İstanbul girişim. Şu an Melisa Marmaray'dan çıktık. Bizi Balat'a götürecek otobüsü arıyor.
Şuradan gideceğiz herhalde.
İnşallah başarabileceğiz.
Buralar çok fena.
Şu an burası neresi?
Bura Yeni Kapı. İşte o Eminönü tarafları. Biliyorsunuz ülkemizin en nezih yerlerinden biridir.
Aynen, buralar çok güzel arkadaşlar. Evet.
Doğru sokaklarda yürümek çok önemli buralarda.
Ay, çok rüzgar esiyor. Balat'ta görüşürüz. Bay bay.
It's always around me, all this noise, but not nearly as loud as the voice.
Melisa beni çukurun çekildiği sokaklara getirdi büyük ihtimalle. Yani Cennet Mahallesi de olabilir. Tam emin değilim.
Burada çok fazla dizi çekiliyor zaten.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şu an ünlü olduğunu varsaydığımız taş fırın mı? Ne bu? Aynen, taş fırında bir şeyler yedik. Bak, tatlıları da göster. Tatlıları göster.
Bunlardan yemedik.
Tatlı yemedik çünkü kullanmıyoruz tatlı. Birazdan çarşıya ineceğiz. Oraları da gösteririm.
Şu an çarşıdayız zaten.
Şu an çarşıdaymışız zaten. Öyle.
Let it happen, let it happen. Just let it happen, let it happen.
Şimdi çukurun çekildiği sokağa geldik.
Yani oraya lardayız.
<laughs> Bizi çok güzel karşıladılar. Dediler ki abla siz yabancıya benziyorsunuz. <laughs> Gösterelim mi falan dediler ama olsundu. Biz kendimiz keşfetmeyi tercih ettik. Şimdi göstereceğim zaten çoğu yeri size.
I can't fight it much longer. An ocean's growing inside.
Evet, mükemmel mimari yapılardan sonra çukura gidemedik.
Gidemedik bu arada.
Bize dediler ki sokak sizin abla ama bizim değildi, olsundu.
Bak gündüz gözüyle giremedik. Buralarda akşam
Yani akşam biraz sıkıntı. Evet, Balat'ın prensesleri olarak. <laughs>
2 saatten sonra burada beni bulamazsın.
Neyse, renkli ev göstereyim size. Hiç görmemişsinizdir. <laughs> Hayatınızda hiç renkli ev görmediğiniz için size videoda renkli ev gösteriyorum arkadaşlar. Bekleyin. Bak geliyor. Hazır mısın?
Yeah, they seem shallow, and all this running around.
Bearing down on my shoulder.
Burada karşınıza çok önemli bir duvar çıkıyor. Çok kıymetli, değerli sözler yazılmış bu duvara. Bir tanesi söylemek istiyorum.
Şöyle önünde seni de görelim.
Sevdi mi en iyisini o bilir. Tabii ki deli gönlüm. Hayal et ki gerçek yakın olsun.
Çok anlamlı. Çok duygulu.
Benim gözümde güzelliğin hiç bitmeyecek. Asıl bak en çok bunu beğendim. Seni gördüğüm gün kalbime duracaksın diyemedim ki.
<laughs> Ya gel gel.
I can hear an alarm. Must be morning.
Selam Yaren ya da Yaren.
Video mu çekiyorsun? Ben de fotoğraf çekiyorsun.
Video abi.
Ha, ben deminden beri poz veriyorum.
Hayır.
Merhabalar. Evde içtiğim kahvede hiçbir fark yok. Balat çok güzel ama arkadaşlar videolarda gördüğünüz bir okul var, lise var. Oranın bir yokuşu var. Değer mi? Değer. Ama orada okumak için değmez. Bence orada lise okumayın. Ben hiç önermiyorum şu an.
<laughs>
Ama buralar tam bir kültür şoku. Yani geldiğiniz anda şoklanıyorsunuz.
Öyle.
Zaten farkları videolardan da anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Teşekkürler. Şu an şöyle göstereyim de. Şimdi nereye geldik?
Vefa bozacısı meşhur. Nakitimiz çıkmadı. Leblebicide bitirdik. Bunun usulü şeymiş. Üzerine leblebi döküyormuşsun.
Aynen.
Gel.
Aynen. Yeter yeter yeter. Şimdi tadım videosu yine buraya.
Bu an çok tanıdık geldi.
Değil mi? Bir yerden benzer.
Bozanın bir katı bir kıvamı var.
Muhallebi de, ne bu?
Aşureye benziyor.
Evet, aşureye de benziyor.
Aa güzelmiş, ben beğendim.
Niye böyle?
Aşureye benziyor. Hiç böyle tahmin etmemiştim. Tatlı bir şeymiş ya. Ben böyle daha
İçine nar atsan aşure.
çok soğuk.
Göt kesen soğuklarda moda sahillerinde sürtme keyfisi. Hiç hasta değilmişim gibi geziyorum. Özür dilerim anne. Ama çok güzel.
Çok soğuk arkadaşlar.
Burası İzmir Kordon.
Soğuk olduğu için kimse yok.
Kimsecik.
Yaren şöyle seni çeken de.
Bu halimle mi fotoğraf çekmeye karar verdim peki?
Ay işte zaten o halinle komik oluyor.
Arkadaşım beni komik buluyor. Peki siz beni komik buluyorsanız yorumlara yazın. Teşekkürler. Bulmadığınızı biliyorum. Vlog çekmeyi unuttum. Çünkü en son Boza Moza Balat gezdikten sonra 3 gün yataktan kalkamadık. Ben zaten hasta oldum. Sonra işte şu anda çıkmaya karar verdik.
Şapkamla. <laughs>
Çok iyi. Cerman'ı hiç çekmedim ya.
Bu espriyi yapamadım.
Cerman'ı da bir ara vlogun bir yerlerine eklerim arkadaşlar. Görmek isteyenler için. Cerman'ın fanları ağlıyor şu anda.
Büyük ihtimalle yılbaşında birlikteyiz.
Ay yılbaşına çekebilirim. Evde olacağız ama yine de çekebilirim. Neden olmasın. Moda sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Teşekkürler. Bu güzel ses için bence bayağı iyi bir açı. Bu kadar. Dedim. Ya dur bir çocuk be. Boy farkından dolayı şöyle çekeyim. Hello. Konuşma, kameralar konuşman lazım ama.
Ben niye İsraillilere benziyorum şu anda kafasının arkasına fes takmış gibi.
Evet. Tamam, gördünüz mü Cerman'ı? Yeter bence. Teşekkürler. Ama benim tipim çok kötü.
Yüzüklerin Efendisi gibi film.
<laughs> Keşke tartışmamızı vlog çekseydim. Keyiflenebilirdim. Işığım da bayağı iyi ha.
Kameranı bir sil sil.
Sildim.
Bu silmiş halim mi?
Evet. Seni alamıyorum kadro. Sen tutsana. Sen <laughs> tutsana. Heh. Teşekkürler.
Şey gibi. Polis baskınında alınmış gibi. Yeter.
Bu kadar mı? Çekemedin ama ya.
Tamam yeter.
Melisa nerede?
Yoksa vlog çekiyoruz diye çıkmamaya karar verdi.
Beni de unuttular burada. <laughs> Lanetler. Bıktım artık ya. Üçüncü tekerlek olmaktan ilişkilerin yanında.
Ne? Ne?
Abu.
Cerman'la yaklaşık 2 saattir kavga ediyoruz. Yüzüklerin Efendisi'ne laf etti. Abartılan bir film serisi olduğunu söyledi. Yorumlarda Yüzüklerin Efendisi fanlarını Cerman'ı linçlemeleri için desteklerini bekliyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Sakın!
Sadece Cerman aşiretinin üyelerini ben yorumlara bekliyorum.
Ya peki böyle bir çekim var mı? Gerçekten yani. Ben bunu nasıl editleyeceğim peki? Bu konuda bir şey düşünüyor musunuz yani? Yaren bunu nasıl editleyecek acaba diye hiç.
Benim sadece fotoğrafımı koy, arkaya sesimi koy.
Mantıklı. İnşallah sesimiz çıkıyordur yani. Peki benim bu... Evet, böyle dolaşıyorum etrafta.
Haçan neydirsin daha Cerman?
Seni kadraja sokamıyorum ki, dur. Ne haber?
İyi. Senden?
İyi. Neredeyiz? Bize şöyle şu.
Kadıköy sokaklarındayız.
Evet.
4 gündür uyuyoruz.
<laughs> Yılbaşını 2 gün kutladık biz. Bir yılbaşının günü kutladık. Bir de ertesi günü devam ettik yılbaşı kutlamaya. Gayet başarılı bir kutlamaydı. Bugün de ben artık dönüyorum. Son günüm.
Sonunda.
Teşekkürler. Vlogu kapatmak ister misin? Ben kapanış yapamıyorum hiç. Ama tutman lazım telefonu.
Vlogun devamı için Twitch Yaren ya da Yaren kanalından takip edin.
Buymuş video kapanışı arkadaşlar. Vlogların kapanışı yok bizde.
I can't fight it much longer.
Teşekkürler.
Something's trying to get out, and it's never been closer. And if my ticket fails, make up some other story, and I never come back. Tell my mother I'm sorry.